Gelin bakalım.
Hayırdır Miran? Niye geldik böyle?
Ya fotoğraf çektireceğiz işte beraber.
Ya makine var, telefonlar var.
Başka. Bu benim hayalim. Ha? Selamünaleyküm dayı.
Aleyküm selam yeğenim.
Nasıl işler?
Nasıl olsun yeğenim, artık herkes fotoğrafçı oldu.
Yok, ben bilirim senin sanatın başkadır. Biz şimdi böyle ailecek bir fotoğraf çektireceğiz. Karım, oğlum ben. Nasıl yapalım?
Siz geçin hazırlanın, ben de makinayı ayarlayayım.
Tamam.
Evet, biraz yaklaşın. Evet, çok güzel. Evet, e, evet biraz daha. Evet, çekiyorum. Gülümseyin. Evet, çok güzel. Evet, bir daha.
Miran böyle mi poz vereceksin gerçekten?
Hadi hadi sen dayı.
Biraz yaklaşın.
Dayıya bak hadi gülümse hadi.
Ya o... Miran...
Evet. Evet.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.